Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum bulanık bir Kayseri'den. Arkadaşlar iyisinizdir umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah yerindedir. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bu çekimimizde biz? E, hiçbir şey yapmıyoruz. Sohbet etmek istiyorum biraz sizlerle. E, gördüğünüz gibi üretime aldığım bazı bitkilerimi suluyorum. E, ilk diktiğimde sulamamıştım. Nereden baksanız arkadaşlar on gün oldu. E, bu arkadaşlara çelik yöntemiyle diktim. E, hatta aslında videosunu da çekmiştim, çelik üretim nedir ve nasıl yapılır diye, ama galeriden galeri temizliği yapayım derken silmişim maalesef. <laughs> Yüklemeden videomu. Evet, şimdi on gün önce diktiğim çelikleri suluyorum. Ben yine bir çekim yapacağım çelikle alakalı, çelik üretimle alakalı inşallah. Şimdi arkadaşlar bunlar benim hmm, bir saksımı bozdum, krasulam. Evet, yanlarına bir şeyler bir şeyler graptolar falan diktim. Bunlar bu hafta e, köye gidecekler inşallah. Allah izin verirse anne ve babama emanet edeceğim bunları. Arkada bebeklerim var. Bebeklerimi göstermek istiyorum. Sonbaharda e, Allah izin verirse bu kasalara bayılacaksınız. Şimdi bu e, plastik kasaları çekip balık kasalarını bu tarafa e, çekmek istiyorum. Hem gözünüzün önünde sulamak istiyorum. Hem de sizlerle işte sohbet ede ede bir şeyler yapmak istiyorum. Hemen e, bir durdurayım arkadaşlar. Evet, balık kasalarımı çektim. Ee, dediğim gibi sulayacağım. Hem de e, götürmeden önce son bir bakımlarını yapacağım. Bakımları derken bakın bu şekilde arada eldiven taktım bu arada, e, bebekler daha güzel, beyaz e, eldivende daha güzel gözüksün diye. Bu şekilde arada çürüyenleri var arkadaşlar. Bakın bunları e, seçeceğim. Sulayacağım. Nasıl sulanması gerektiğini bir kez daha göstermiş olacağım size. E, bunlar evet bu hafta dediğim gibi gidecekler arkadaşlar. Biliyorsunuz benim e, sonbaharda getirdiğimde gerçekten çok büyük bir e, talep görmüştü. E, sukulent bebeklerim. Üretim aşamasını e, aşağı videolarda görebilirsiniz. E, Sukuley ile Her Telden isimli yine YouTube kanalımda, bu kanalımda. E, toprağını nasıl yatırıyorum onu, her türlü detayı anlatmaya çalıştım. Sorularınız da yine olursa e, tabii ki de e, vakit buldukça cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık kasalarına bebeklerimizi yatırdık ve anneanne ile dedeye sonbahara kadar emanet edeceğiz arkadaşlar. E, basit türlerimiz var.
Gördüğünüz gibi çok tatlı değil mi? Basit türlerimiz var arkadaşlar. Basit basit derken üzülmesinler lütfen. Daha kolay diyeyim yani. <laughs> Yoksa graptolar gerçekten çok e, vefalı e, sukulentler. E, kolay türler var. Graptolar var. Ekveriyalar var arkadaşlar. İçinde çeşit çok gerçekten. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Evet. Hepsini tek tek gösteresim var. O kadar tatlılar ki. Ya ben bu işi çok seviyorum. Gerçekten bu yapraktan bebek üretme işini arkadaşlar çok seviyorum. Ve size şu kadarını söyleyeyim. Bunlar şimdi anne babaya gidecekler, köydeler ya. Biz de çok fazla e, görüşemiyoruz. Hele de şimdi pandemi var. E, daha da e, görüşemeyeceğiz. Ve ben bunları çok özlüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok özlüyorum ama e, burası benim evim tam güney olduğu için e, sabahtan akşama kadar güneş alıyor benim evim ve balkonum. Ve bu bebekler biraz sukulentlerde olduğu gibi ben sukulentlerin çok fazla sıcağı ve çok aşırı derecede güneşi sevdiğini düşünmüyorum. Sukulentler soğukta güzelleşen, soğukta serpilen bitkiler. O yüzden bu bebekler burada bitlenebiliyor, zayıflayabiliyorlar. Çok güzel olmuyor ama bizim köyümüz gayet serin bir köy olduğu için orada çok güzel oluyorlar arkadaşlar. O yüzden köye götüreceğim İnşallah. Evet, bir tane bebek ilgimi çekti. Şöyle göstermek istiyorum. <laughs> Bakar mısınız tatlılığa? <laughs> Boşluklarım var arkadaşlar. O boşluklara biraz daha bir ilaveler yapabilirim. Ee, gördüğünüz gibi böyle yerleştireceğiz. Ve bu bebeklerimiz sonbaharda büyüyecekler ve satışa hazırlanacaklar inşallah. Arkadaşlar şöyle bir soru alıyorum. Ee, işte bebek çıktı diyelim. Bu şekilde kötü olanları alıyoruz. Bebek çıktıktan sonra ne zaman toprakla buluşturmalıyım? Yani yine toprağın üzerindeler. Ya ben öyle yapıyorum en azından. Sizler nasıl e, uygulama yapıyorsunuz bilmiyorum ama gazetenin üzerinde köklendirenler var. Peçetenin üzerinde köklendirenler var. Ağzı kapaklı dondurma kaplarının içinde e, sera etkisi yaparaktan köklendirenler var. Ha, nasıl köklendiriyorsunuz, nerede köklendiriyorsunuz bilmiyorum ama benimkiler gördüğünüz gibi e, cocopeat pomza, e, video, toprak karışımı videom da var. Cocopeat pomza, vermikülit e, tarzı e, karışımların e, üzerinde oluyorlar ve bunu e, ekstradan bir saksıya toprağı almaya gerek yok. Ha, ne zaman alırız? Hmm, şöyle hemen bir graptolarda gördüm aslında biraz önce arkadaşlar. Anne yaprak tamamen yok olduktan sonra bakın. Yani anne yaprağımız şu anda gayet sağlıklı.
E, bebeğiyle beraber. E, ne diyorduk? altı ay anne sütü. <laughs> Evet. Bunları ayırıp e, lütfen anne sütünden mahrum etmeyin. E, annesiyle gayet mutlu bir şekilde yaşıyor şu anda. Bu yaprak tamamen yok olduktan sonra e, farklı bir saksıya alabilirsiniz. E, şu anda göstermem için yok olmuş bir yaprak. Evet, bir tane buldum sanki arkadaşlar. Bu bile bakın, bakın bu bile hala e, bebeği tutulmuş durumda. E, bu tamamen çürüyüp kopana kadar, buradan kendiliğinden kopana kadar hiç dokunmamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde güzelce annesiyle beraber yaşasınlar diyorum. Bakın araya böyle e, krasulalar e, koydum arkadaşlar. Evet, e, şimdi sulamasını göstereceğim. Hep gösterdim aslında ama yine göstereceğim arkadaşlar. E, fıs fıs yapmıyoruz. Fıs fıs, fıs fısa hayır diyoruz. Ben öyle diyorum en azından. E, bu şekilde fıs fısla sulamıyoruz. E, normal sulayacağım. Hemen sulama kabımı almak istiyorum ve size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şuradan başlayalım. Şöyle bakın. Normal sulama kabım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde. Ben bu şekilde normal suluyorum arkadaşlar. Fıs fıs kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum fıs fıs? Ee, istiyorum ki toprak tamamen, kökler varsa, e, tutunmuş kökler varsa onlar tamamen suya bir güzel doysunlar arkadaşlar. Ee, ve bir dahaki sulamaya kadar bir daha su vermeyelim. Yani ne bileyim bir hafta sonra sulayabilirim. Mevsime göre ayarlayacaksınız onu her zaman. Ee, bir hafta sonra, on gün sonra sulayabilirim. Şu anda duyuluyor mu bilmiyorum. Bakın toprak tamamen kurumuş ve cız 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 suyu aldığı için e, sesler geliyor. Şimdi bu toprağı fıs fısla suladığınızda e, üst yüzeyi ıslatacaksınız ama alt köklere su ulaşamayacak. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Ha, siz diyorsanız ki ben fıs fısla daha çok verim alıyorum, daha güzel yapıyorum. Ha, neden olmasın? Siz de o şekilde devam edin arkadaşlar. E, biz kendi çapımızda her zaman söylüyoruz. E, profesyonel değiliz, usta değiliz. Sadece kendi çapımızda deneyimlerimizi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Çalışıyorum daha doğrusu. Ben bu şekilde yapıyorum. Bunlara Allah rast getirsin inşallah. Kocaman kocaman bebekler olsun. Ve isteyen arkadaşlar, kaç ay geçti hala bana resmin, ekran resmini atıp e, Leyla Hanım bu annenizin yetiştirdiği bebeklerden almak istiyorum diyen arkadaşlarım var. İnşallah bol bol olur ve Bütün isteyen arkadaşlara sonbaharda güzelce satışımızı yaparız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Evet, bu şekilde sulamamı gerçekleştirdim. Evet, çekimi kapattıktan sonra yine şu görüntüye e, bakar mısınız? Muazzam bir görüntü gerçekten. Evet, bugün pazar aslında kargo e, hangi ile hangi kargo gönderiyorum videosu çekmem lazımdı ama e, gerek Ramazan arkadaşlar, gerek de e, Ramazan'ın etkisi var herhalde. Bir de pandemi artık iyice gerçekten psikolojik olarak bizleri çok yordu. Artık yani bilmiyorum nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum ama yorulduk. Gerçekten yorulduk. Hani havalar açıldı, insanlar işte yasaklar falan derken e, başaracağız inşallah. Defolup gidecek inşallah bir gün bizim hayatımızdan. Yani o yüzden midir nedir bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir şey gördüm ve dağıldım. E, pandemiden midir, Ramazan'dan mıdır bilmiyorum ama e, satışlarımız evet bayağı bir durgun yani. Benim gibi diğer satış yapan arkadaşlarım da e, aynı görüşteler. Evet. Bu bebekler <laughs> burada böyle annenin dalının üzerinde arkadaşlar. Annenin dalının üzerinde minik minik depiye bebekleri çıkmış. Görüyor musunuz güzelliği? Ay kurban olduğum Rabbim nasıl güzel ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzellikler yaratıyor Rabbim. Şuna bakın arkadaşlar. Bakın çekiyorum ama gelmiyor. <laughs> Ay çok güzel ya. Canımsın benim. Sukulentler gerçekten çok mucizevi bitkiler arkadaşlar. Beni sukulent aşığı yapan ilk şey buydu. Yapraktan üretim ya. Nasıl ya böyle diyorduk hani e, yaprağı işte şey yapıyorsun böyle bu şekilde atıyorsun ve bu şekilde bebek veriyor. Nasıl ya? Hani dikmiyor musun böyle toprağa gömmüyor musun falan. <laughs> Şu üçlüyü de şuradan şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Evet bu kadar. <laughs> Böyle bir çekim yaptım. Ne söyledim? Ne anlattım bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. <laughs> Ee, arkadaşlar başka bir e, çekimde görüşmek üzere demeden önce sosyal medya hesaplarım, Instagram e, hesabım Sukuley, e, Facebook grubum Kaktüs Sukulent ve Çiçek Çılgınları, Facebook adresim Leyla Gürsoy parantez Zehra arkadaşlar. E, bugün TikTok da açtım. <laughs> Ay, iyi güldüm ama burada. Arkadaşlar TikTok da açtım. Sukuley isminde böyle çiçeklerim de benim sukulent kızlarım da TikTokçu ol, olacaklar gibi sanki, bilmiyorum. E, keyifle e, video yükleyebilir miyim ama e, TikTok hesabımız da var Sukuley. Dolap hesabımız da var.
Daha uygun kargo ödemek isteyen arkadaşlarım için e, dolap hesabım da var. Yine Sukuley arkadaşlar. Her yerde Sukuley olarak e, beni bulabilirsiniz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. E, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Hoşça kalın.